Evet arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar buradan bir bildirim yapmak istiyorum. O da şu, bu yüzden canlı yayın açtım. Biliyorsunuz arkadaşlar 20-23 Mart 2024, yani bu 20-23 Mart arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde, İstanbul Fuar Alanı'nda Motobike 2024 fuarı var. Ve bununla ilgili ben düşündüm, içinizden bir kişiyi bu fuara götürmek istiyorum. Hem fuarda motorla ilgili ben canlı yayın yaparken benimle eşlik eder, hem de motosiklet markalarını inceleyebilir. Bu süreçte de eğer motor almak isteyen bir takipçim varsa oradaki markaları kendisi izleyebilir, görebilir, test edebilir. Yani test edebilir derken tabii ki orada çalıştırma yapamıyoruz muhtemelen ama bakabilir ve kendi aklındaki motoru seçebilir. Burada arkadaşlar takipçilerimden götürmek istediğim kişide aradığım özellikler şu olacak. En çok videoları like yapan, kanala abone olan ve yorumlarda Motobike 2024 yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kanala abone olacaksınız, videoları like yapacaksınız ve yorumlarda Motobike 2024 yorumunu yazdığınız zaman burada en çok like yapan ve bu yorumu videoların altına yazan kişiyi Motobike 2024 fuarına götürmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için bu canlı yayını yapıyorum. Canlı yayını çekmek istiyorum. Aranızda motosiklet meraklısı veya motosiklet fuarına gitmek isteyen ve İstanbul civarında özellikle ikamet eden varsa Motobike fuarı Bakırköy civarında arkadaşlar. Bakırköy Havalimanı, yani Yeşilköy Havalimanı'na yakın fuar orada. Dediğim gibi 20-23 Mart arasında olacak motosiklet fuarı. İçinizden bir kişiyi götürmek istiyorum. Hevesli olan, istekli olan varsa ben orada biletini karşılayacağım arkadaşlar ve bu kişiyi orada hem motor tanıtımı hem oradaki ürünlerin kask olsun veya diğer ekipmanlar olsun, orada ihtiyacı olan ürünleri görüp kendisi bakabilir. Bu şekilde bunu bildirmek istedim arkadaşlar. Umarım Size çıkar diyorum. Dediğim gibi şansınızı deneyin. Yorumlarda Motobike 2024 yazın ve videoyu beğenin. Zaten abone olmanız gerekiyor. Bu şekilde beraber Motobike 2024 fuarına gideriz arkadaşlar. Kendinizi de 21-22 tarihleri olabilir. 21 Mart yarın olabilir. Buna göre ayarlarsanız fuar 4 gün sürecek arkadaşlar. 23'ü ayın sonu, daha doğrusu fuarın sonu. Ona göre değerlendirirsiniz arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü gitmeyi düşünüyorum ben. Yarın veya Cuma günü. Çünkü cumartesi çok full olur arkadaşlar. Bu yüzden içinizde istekliler varsa Motobike 2024 fuarına gitmek isteyen yorumlarda Motobike 2024 yazsın, videoyu beğensin ve kanala mutlaka abone olması gerekiyor. İçinizden biriyle haberleşeceğim ve fuara gideceğim arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Bu arada oruç tutan ya da tutmayan arkadaşların da iftarda yapacağı, daha doğrusu Allah kabul etsin diyorum oruçlarını. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Videolara yazmanızı Motobike 2024 bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bay bay. Bakalım bu da nereden kapanıyor? İlk defa açıyorum ben de. Herhalde ekrana dokunmamız gerekiyor.